Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bu hafta İslam kardeşliği ve müminlerin birbirlerine karşı yumuşak, kafirlere karşıysa şiddetli olması meselesini anlamaya çalışacağız. Geçen hafta Muharrem ayı vesilesiyle, Muharrem ayındaki işte Kerbela vesilesiyle Müslümanların birbirini sevmesinin ne kadar önemli olduğunu, aralarına tefrika girmemesinin ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışmıştık. İnşallah konunun üzerinden tekrar geçeceğiz ki konu daha iyi anlaşılsın ve konu hakkında derlemiş olduğumuz ayet-i kerimeleri de sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Muhterem kardeşlerim, Rabbimiz Teala Hucurat Suresi onuncu ayette şöyle buyurmuştu. Estaizu billah, İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullâhe leallekum turhamun. Rabbimiz ne buyurdu? Muhakkak ki müminler ancak kardeştirler. Yani müminler arkadaş, dost, tanış vesaire olmanın ötesinde çok daha sıkı bir bağları vardır onların. Onlar kardeştirler. Hani anne baba bağı kuvvetlidir. Çok daha büyük haklar içerir. Anne baba bağından sonra gelen en büyük bağ ne? Kardeşlik bağı. İşte Rabbimiz Teala dedi ki tüm müminler kardeştir. Kardeş gibi birbirlerini sevecekler. Kardeş gibi birbirlerinin dertleriyle dertleşecekler. Kardeş gibi birbirlerinin sıkıntılarını çözecekler. Kardeş gibi birbirlerinin yardımına koşacaklar. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Kardeşlerinizin arasında hiçbir tefrika, problem, küslük olmasına izin vermeyin. Nerede iki Müslümanın küs olduğunu gördünüz, hemen oraya müdahale edin, oradaki küslüğü düzeltin. Muhterem cemaat, İslam ümmeti dışındaki diğer dinlere baktığınız zaman tarih boyunca birbirlerini kestiklerini, birbirlerini öldürdüklerini, birbirlerine sürekli düşmanlıklar beslediklerini görürsünüz. Ama İslam tarihi aynı zamanda kardeşlik tarihi, tarihidir muhterem cemaat. Allahü Teala biz camide buluştuğumuz zaman, secdede buluştuğumuz zaman bizim kalbimizi birbirine bağlar. Bugün aynı şekilde dünyanın neresinde Müslümanlar varsa, sıkıntıları varsa diğer Müslümanlar onların dertlerine, sıkıntılarına çözüm üretmek için uğraşmaktadırlar. Ve ne kadar uğraşırlarsa Rabbimiz Teala onlara o kadar rahmet eder. Muhterem cemaat, Rabbimiz Teala Fetih Suresinde de yirmi dokuzuncu ayette bizlere şöyle sesleniyor. Muhammedun Resulullah vellezine ma'hu eşiddâ'u alel küffâri ruhamâ'u beynehum. Bu ayet-i kerime Muhammedun Resulullah'la başlıyor. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Hani kelime-i şehadetin bir cümlesi, bir bölümünü burada Rabbimiz Teala zikretti. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Sonra onun yanında bir şeyleri de zikretti.
وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ. Onunla beraber olanlar küf, küffara karşı, kafirlere karşı şiddetlidirler. Kafirleri sevmezler. Kafirlerle bir araya geldikleri zaman onlara bir kıymet vermezler. Kafirlerin onların katında, onların yanında bir değeri yoktur. Onlarla konuşurken üst perdeden konuşurlar. Onları aşağılar bir biçimde. Onlara karşı kızgınlar çünkü. Niye? Allah'ın dinini yalanlıyorlar. Allah onlara nimet vermiş, Allah, Allah onlara hayat vermiş, akıl vermiş ama onlar onların peygamberlerini, onların Rablerini, onların kitaplarını yalanlıyorlar. Onun için onların Müslümanlar yanında bir kıymeti yoktur. Onun için onlara karşı şiddetlidirler. Ama ruhamâ beynehum, aralarında da birbirlerine karşı da merhametlidirler muhterem cemaat. İşte Rabbimiz Teala kelime-i şehadetin Muhammedun Resulullah kısmını belirttiği gibi bunu da onun yanında belirtti. Nasıl Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulüne, Allah'ın Resulü olduğuna iman ediyorsak, aynı şekilde kafirlere karşı şiddetli, müminlere karşı da merhametli ve sevgi dolu olmamız gerektiğini bilmemiz lazım muhterem cemaat. Sonra Rabbimiz Teala Maide suresi elli dördüncü ayette yine bizlere şöyle seslendi. Ya eyyühellezîne âmenû men yartedde minkum an dînihi fesevfe ye'tillâhu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu ezilletin alel müminine e'izzetin alel kafirin. Ey iman edenler! Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse veya dönecek olursa bilsin ki Allah sizden sonra öyle topluluklar getirir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Öyle bir topluluk getirir. Allah'ı severler, Allah da onları sever. Başka? Müminlere karşı alçak gönüllüdürler. Müminlere karşı alçak gönüllüdürler. Allah'ın örnek gösterdiği topluluk kafirlere karşı onurlu ve şiddetlidirler. Rabbimiz Teala başka bir ayette tekrar zikretti. Eğer siz bu İslam'ı sahiplenmezseniz, bu İslam'a sırt çevirirseniz, bu İslam'a karşı duyarsız olursanız Allah bu dini yere düşürmez. Siz sahip çıkmazsanız Allah bu dine sahip çıkacak. Ve Allah bu dini öyle bir topluluğa emanet edecek ki onlar Allah'ı sevecekler, Allah da onları sevecek. Allah herhangi bir topluluğu severse onları aziz kılar muhterem cemaat. Onları aziz kılar. Ve bu aziz kıldığı topluluk nasıl bir toplulukmuş? Kendi aralarında müminlere karşı alçak gönüllüymüşler.
Alçak gönüllü kafirlere karşı da kızgın ve şiddetli. Muhterem cemaat, çok detayına girmeyeceğim. Anlayacağımız mesele şu: nerede bir Müslüman var, o size karşı bir kötülük yaptı, hemen affedin. Meseleleri hep iyiye yorun, kötüye yormayın. Alçak gönüllü olun Müslümanlara karşı, kibirli olmayın. Ama kafirlerle karşılaştığınız zaman onlara karşı biraz üst perdeden, onurlu olun, olun onlara karşı. Müslümana gösterdiğiniz alçak gönüllülüğü kafirlere karşı göstermeyin muhterem cemaat. Hangi kafir olursa olsun, Amerikalısı da olsun, Rusu da olsun, İngiliz'i de olsun, Almanı da olsun, çok mu zengin? O zenginlik dünyada kalacak. Çok mu güzel arabalar üretiyorlar? Çok mu güzel evleri var? Onların hepsi yok olup gidecek. Baki kalan salih ameller olacak muhterem cemaat. Salih ameller olacak. Bir kimsenin eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh demesi dünyanın tamamına sahip olmasından daha kıymetlidir muhterem cemaat. Allah-u Teala bu dünyaya sineğin bir kanadı kadar bile kıymet vermemiştir. Onun için sizler de insanlara dünyalıklara sahip oldukları için kıymet vermeyin. Allah'a iman ettikleri için, güzel birer Müslüman oldukları için kıymet verin ve müminlere karşı alçak gönüllü olun muhterem cemaat. Evet, şimdi Rabbimiz Teala kafirleri düşman edinmeyi bizlere öğütlüyor. Bu, bu konu hakkında da ayet-i kerimeler okuyalım. Mümtehine suresinin ilk ayeti. Rabbimiz şöyle buyurdu. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tettehizû aduvvi ve aduvvekum evliyâ. Ey iman edenler! Sizin düşmanınız olan ve benim de düşmanım olan kimseleri dost edinmeyin. Şimdi Rabbimiz Teala bizlere kimleri dost edineceğimizi söylüyor. Dostluklarımıza karışıyor Allah. Allah bizim dostluklarımıza müdahale ediyor. Eğer Müslümansanız, eğer Allah'a iman ettiğinizi söylüyorsanız, öyle canınızın her istediği kimseyi dost edinemezsiniz. Bir bakacaksınız, bu adam Allah'ın düşmanı mı? Kimdir Allah'ın düşmanları? Allah'a şirk koşanlar. Allah'a şirk koşanlar, Allah'a iman etmeyenler, Müslüman olmayanlar. Müslüman olmayan kimseler Allah'ın düşmanlarıdır. Başka kimdir Allah'ın düşmanları? Adam Müslüman olduğunu söylüyor ama faiz ile iş yapıyor. Faiz alanlar, faiz ile iş yapanlar, faizle kredi alanlar, bunlar da Allah'a savaş açmışlardır.
Bu konuyu da Kur'an-ı Kerim'den okuyabilirsiniz. Faiz alanlar, faiz verenler, kredi kullananlar da Allah'ın düşmanlarıdır. Eğer bunlar Allah'ın düşmanlarıysa onları da dost edinmeyin muhterem cemaat. Allah'ın düşmanlarını dost edinmeyin ve sizin düşmanlarınızı da dost edinmeyin. Kafirler sizin düşmanlarınızdır. Kafirler size karşı hiçbir zaman dostluk beslemezler. Hiçbir zaman siz onlardan olmadığınız sürece sizi sevmezler muhterem cemaat. Onun için kafirleri dost edinmeyin. Rabbimiz Teala yine Maide suresinin elli beşinci ayetinde bu ayetten başlayaraktan Maide suresi elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz devam ederek bizlere Allah için sevmeyi, Allah için düşmanlık yapmayı anlatıyor Rabbimiz. İnnemâ veliyyukumullahu ve rasuluhu vellezîne âmenû yuqîmûne salate ve yu'tûne zekâte ve hum râki'ûn. Sizin dostunuz ancak Allah'tır, Resulüdür, iman edenlerdir. O iman edenler ki onlar Allah'ın emirlerine boyun eğerek namazı kılar, zekatı verirler. Yani sizin dostunuz kesinlikle kafirler değildir. Kafirleri dost edinmeyeceksiniz. Sizin dostunuz kimler? Allah. Allah sizin en büyük dostunuz. Allah sizi hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz. Allah'a güvenin, Allah'a tevekkül edin, Allah'tan korkun, onun emirlerini yerine getirin, yasaklarından kaçının. Rabbimiz Teala bir ayet-i kerimede bizlere şöyle buyurdu. İn tettekullaha yec'al lehu mahraca ve yerzukhu min haythu la yahtesib. Eğer Allah'tan korkarsanız Allah sizi hiç tahmin etmediğiniz, hiç beklemediğiniz yerden rızıklandırır. Size muhakkak bir çıkış yolu gösterir. İn tettekullaha yec'al lehu mahraca ve yerzukhu min haythu la yahtesib. Sizi hiç tahmin etmediğiniz yerden rızıklandırır. Allah ona tevekkül edenleri yarı yolda bırakmaz. Ve Allah'ın Resulü sizin dostunuzdur ve müminler sizin dostunuzdur. Hangi müminler? Allah'a boyun eğenler, namazı kılanlar, zekatı verenler sizin dostunuzdur. Ve elli altıncı ayette Rabbimiz şöyle buyurdu. Kim Allah'ı, Resulünü ve iman edilenleri dost, iman edenleri dost edinirse bilsin ki üstün gelecek olanlar Allah'ın tarafını tutanlardır. Yani kim müminleri dost edinirse onlar kazanacak. Kafirleri dost edinenler kaybedecekler. Bu dünyada görüntüde bir şey kazanmış olabilirler. Bu dünyada üç günlük bir fayda edinebilirler. Ama Allahü Teala hesap gününde kafirleri dost edinenleri rezil edecek.
Müslümanlar bu dünyada zayıf görünse dahi, fakir görünse dahi, bir tarafa itilse dahi Müslümanları dost edinenleri Allahü Teala ebedi hayatta, ebedi dünyada aziz kılacak. Rabbimiz Teala elli yedinci ayette de şöyle buyurdu. Ey iman edenler! Sizden önce kendilerine kitap verilenlerden, yani Yahudi ve Hristiyanlardan dininizi alay ve oyun konusu edinenleri ve ayrıca kafirleri dost edinmeyin. Eğer müminseniz Allah'tan korkun. Şimdi Avrupa'da her gün bir takım dergilerde, bir takım internet sitelerinde, televizyon dizilerinde vesairelerde görüyorsunuz. Hatta ülkemizde bile dinimizi alay konusu yapıyorlar. Adamlar sizin dininizi alay konusu yaptıkları gibi sizi de alay konusu yapıyorlar. İşte diyor Rabbimiz, bu kimseleri dost edinmeyin. Tekrar uyarıyor. Tekrar uyarıyor. Üçüncü sefer, dördüncü sefer Maide suresinde bizleri uyarmaya devam ediyor. Eğer müminseniz Allah'tan korkun. Tevbe suresi yirmi üçüncü ayette de Rabbimiz şöyle buyurdu. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tettehizû âbâekum ve ihvânekum evliyâ. İnis, nasıl e, Rabbimiz devam ediyor? Evliyâe inistehabbül kufra alel iman. Ey iman edenler, babalarınızı, kardeşlerinizi ve evlatlarınızı dost edinmeyin. Hangi durumda? İmana karşılık küfürden hoşlanıyorlarsa. Yani babanız da olsa, çocuğunuz da olsa, evladınız da olsa, İslam'ı sevmiyor, kafirleri seviyorsa, küfrü seviyorsa onları bile dost edinmeyin. Az önce Rabbimiz Teala la ilahe illallah diyen her kimseyi bize kardeş yapmıştı. Şimdi de kafir olan kim varsa, çocuğun bile olsa Rabbimiz diyor ki onu dost edinmeyeceksin. Onu dost edinmeyeceksin. Rabbimiz Teala sonra şöyle diyor: her kim onlar dost edinirse işte onlar zalimlerin ta kendisidir. Yani sen namaz kılıyorsun ama baban kafir olmuş, kardeşin kafir olmuş, oğlun kafir olmuş, hala onunla dostluğunu devam ettiriyorsun. O zaman diyor sen zalimin ta kendisisin. Mücadele suresi yirmi ikinci ayette Rabbimiz şöyle buyurdu. Allah'a ve ahiret gününe inanan bir toplumun babaları, oğulları, kardeşleri yahut akrabaları da olsa Allah'a ve Resulüne düşman olanlara dostluk ettiğini göremezsin. Rabbimiz Teala kafirlerle aramızdaki düşmanlık meselesini öyle bir seviyeye taşıdı ki hiçbir Müslümanı, hiçbir Müslüman topluluğu siz diyor kafirleri dost edindiklerini göremezsiniz.
Hiçbir Müslüman kafiri dost edinemez. Hiçbir Müslüman ülke kafir bir ülkeyi Müslüman şey dost kabul edemez. Hiçbir Müslüman topluluk kafir bir Müslüman topluluğu dost kabul edemez. Hatta diyor babası, evladı, akrabası, çocuğu bile olsa, kardeşi bile olsa dost kabul edemez. Artık adam İslam'dan çıktıysa sizinle onlar arasındaki dostluk bağı bitti. Dostluk bağı bitti. Evliyalık bitti. Muhterem cemaat, işte bu sohbetimizde sizlere Müslümanların kardeş olduklarını ve birbirlerine karşı yumuşak huylu, birbirlerine karşı şefkatli, birbirlerine karşı alçak gönüllü olduk, olmaları gerektiğini, kafirlere karşıysa şiddetli ve sert olmaları gerektiğini ve kardeşi dahi olsa, babası, arkadaşı, e, e, akrabası dahi olsa kafir olduktan sonra onlarla aralarında hiçbir dostluk bağı kalmaması gerektiğini anlatmaya çalıştık muhterem cemaat ve bunların hepsini ayet-i kerimeler ışığında anlattık. Muhterem cemaat, bir diğer mesele, e, geçtiğimiz hafta İslam e, evet İslam İşbirliği Teşkilatı İslam Dayanışma Oyunları diye bir oyun, yani işte olimpiyatlar gibi oyunlar düzenlediler. Ben oyunları seyretmedim ama oyunların bazı görüntüleri bana geldi. Yani sosyal medyadan gördük. Yani adı İslami Dayanışma Oyunları ama oyunlardaki görüntülere bakıyorsanız, bakıyorsunuz işte mayolu, çıplak kadınlar var. İşte koşuyorlar vesaire. Muhterem cemaat, Rabbimiz Teala şöyle buyurdu. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Maide suresi beşinci ayet. İyilikte ve Allah'tan korkma hususunda yardımlaşın. Yani yardımlaşacaksanız eğer, aranız, aranızda bir dayanışma olacaksa, Müslümanlar arasında bir dayanışma olacaksa, bu iyilik ve Allah'tan korkma hususunda olacak. Hani nasıl? İşte birbirimizin ihtiyaçlarını giderme, birbirlerimizi Allah'tan korkmaya davet etme, birbirimize namazı, zekatı, tesettürü hatırlatma hususunda yardımlaşacağız. Ama ve teavenu alel ismi vel udvan. Fakat günah ve düşmanlık hususuna yardımlaşmayın. Bir yerde günah varsa, Allah'ın yasakladığı bir şey varsa orada Müslümanların dayanışması olmaz. Dolayısıyla bu İslami dayanışma adı altında işte çıplak kızların koşuşunu organize etmek İslam'da dalga geçmektir. Müslümanlarla dalga geçmektir ve ben hani bir cami imamı olarak bunları kınıyorum. Sizleri de böyle meseleleri İslam adı altında İslam'a yakışmayan şeyleri reklamını yapma meselelerini kınamaya davet ediyorum. Müslümana yakışan budur. Rabbimiz Teala bizlere Müslümana yakışır bir İslam yaşamayı, İslam'ın izzetini ayakta tutmayı nasip etsin. Rabbimiz Teala hepimizi o hesap gününde yüzü ak olanlardan ve cennete her kapısından ayrı ayrı çağrılan, çağrılan bahtiyar kullar arasına dahil eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.